Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz üzücü bir deprem ile bugün geçiyor vaktimiz. Büyük bir deprem oldu İstanbul'da. Peki bu sebeple okullar tatil olacak mı? Olabilir mi açıkçası? Bununla alakalı da birazcık konuşmak istiyorum. Ayrıntıları aktaracağım. Hangi illerde tatil olabilir? Hemen videomuza geçeceğiz. Ama haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmanızı tavsiye ederim daha doğrusu. Hemen videomuza da geçelim. Bu arada sizlerin de durumu umarım iyidir. Varsa düşünceniz, yardım edebileceği bir konu lütfen yorumlara yazınız. Dostlar, 6.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ardından da artçılar devam ediyor. Bu süreçte okullarımız tatil olacak mı? Genel olarak yapılan açıklamalara göre şu anda herhangi bir tatil haberi yok ve hatta şöyle de bir açıklama var. Şu anda tatil edildiğine dair bir gerçeklik yok. Yani şu anda okullarımız tatil edilmeyecek açıklaması var. Peki bu böyle mi devam edecek? Elbette hayır. Tahminimizce akşam saatleri itibariyle muhtemelen bir karar ile birlikte İstanbul ve çevresinde, Bursa'da buna dahil olabilir, Kocaeli de dahil olabilir, Tekirdağ'da, yani Marmara kısmında birçok okul yarın için tatil edilebilir ki zaten edilmesi gerekiyor, onu da söyleyelim. Yani kesinlikle ama kesinlikle okulların tatil edilmesi gerekiyor. Bugün böyle bir şey yaşandı. Yarın bu artçıların devam edeceğini söylüyor uzmanlar ve o nedenle durum böyleyken okulların kesinlikle tedbir amaçlı bir gün tatil edilmesi gerekiyor yarın için. Şu anda dediğim gibi karar yok ama tahminimizce akşamüstü, genelde zaten bu tarz kararlar akşam çıkıyor. O nedenle akşamüstü veya akşam bir toplantıyla beraber bu karar netleşir ve benim tahminim tatil olur. Zaten tatil olmalı böyle bir şeyde. Yani bu tatil dediği zaten tatil olarak adlandırılamaz. Eğitime ara verilme olarak adlandırılır ve kesinlikle eğitime ara verilmesi gerekiyor. Sizleri bilgilendireceğim. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.